Favorilerim her zaman zamansız blazer ceketler ve zamansız elbiseler aslında sezon trendleri deyince aklıma benim. Bu arada tabii deri pantolonları da unutmamak gerekiyor. Gardırobumun demirbaşı olmazsa olmazı cinlerim. Zamansız cinler her zaman dolabımda yerini alıyor aslında. İkincisi de tamamen blazer ceket ve yanında da kumaş pantolonlarım siyah, gri, bej olmazsa olmazlarım. Sezonda en sevdiğim renk toprak tonları, hardallar, sarılar diyebilirim aslında. Kendim için yaptığım son alışveriş tabii ki yine ayakkabı oldu. Çünkü sezon trendlerinde mutlaka kendime bir ayakkabı, bir çizme ediniyorum aslında. İzleyenlere tabii ki birkaç tüyom var. Benim bilen bilir vintage sevdamı, vintage takıları çok severim. Normal bir siyah ceket, siyah bir elbise, bir broş ya da farklı bir takı taktığınızda tamamen zamansız stili aslında yakalamış oluyoruz. Yani illaki modanın son trendleri değil, kendimizden, sevgimizden, kişiliğimizden ufak bir dokunuşlarla aslında trendi çok hızlı yakalayabiliriz.